Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresinde, En'am suresinde, başka surelerden öğrendiğimize göre Allahu Teala kimine kız çocuğu, kimine erkek çocuğu veriyor, kimine de vermiyor. Ama bunların hepsini bir imtihan vesilesi olarak yapıyor. Yani çocuk verilmesi bir imtihandır, verilmemesi de bir imtihandır. Kendisine evlat verilen, çocuk verilen kimse bunun bir imtihan olduğunun farkında olmalı ve Allah'ın razı olacağı şekilde evlatlarını ve çocuklarını yetiştirmelidir. Sadece dünyasını düşünmek, sadece iyi bir okulda okusun, geleceği iyi olsun, iyi paralar kazansın diye düşünmek elbette Müslüman bir kimsenin düşüncesi olamaz. Bundan dolayı e, bizler hangi eserleri okumalıyız? Çocuğumuzu nasıl yetiştirmeliyiz? Çocuğumuzu yetiştirirken din dili nasıl olmalı? Dini eğitimi nasıl vermeliyiz? Oyunları nasıl oynamalıyız? Nasıl sevmeliyiz? Bununla alakalı kitap okumak elbette bilinçlenmemize, şuurlanmamıza vesile olacaktır. Her şeyden önce değerli kardeşlerim, Müslümanın masasında olması gereken, daima okuması gereken, her gün gündemine alması gereken, eşiyle beraber okuması gereken iki önemli kitap var. Nedir? Birincisi her şeyden önce Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i hem yüzünden okumalıyız hem de Arapçasından okuduğumuz gibi mealinden de okumalıyız. Meal olarak sizlere Murat Patak hocamızın meali var. Bunu tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel hazırlanmış konu başlıklı ve açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali. Burada bazı başlıklar vererek, konu başlıkları vererek ayetleri vermiş ve kısa kısa açıklamış. Yani özet bir tefsir gibi, özet bir tefsir gibi güzelce izah etmiş hocamız. Murat Patak hocamızın mealinden günde yarım sayfa, bir sayfa, iki sayfa, dört sayfa duruma göre, zamanımıza göre eşimizle beraber okumaya değerli kardeşlerim dikkat edelim. Çünkü birçok pedagog, işte psikolog, yazar, hoca, alim, çocuk eğitimiyle alakalı birçok konuyla alakalı eserler, kitaplar yazıyorlar. Ama bizim eğitimimizde, Müslümanların eğitiminde ana kitap, baş kitabımız evvela Rabbimizin kelamı, Allah'ın kitabı. Biz ne kadar Rabbimizin kitabını okursak, ne kadar Kur'an-ı Kerim okursak, o kadar birçok konuyla alakalı yapacaklarımızı zaten az çok biliriz. İkinci olarak Riyazus Salihin, İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin yaklaşık iki bine yakın hadis-i şerifi derlediği, Kur'an-ı Kerim'den sonra yeryüzünde en çok okunan eser olan Riyazus Salihin isimli eseri kesinlikle değerli kardeşlerim başucu yapmanızı, okumanızı tavsiye ederim. Yani Kur'an-ı Kerim ve Riyazus Salihin böyle devamlı masamızda olsun. Sabah akşam her gün okumaya gayret gösterelim inşallah. Bunun dışında Özel olarak çocuk eğitimiyle alakalı ilk aşamada bir dört kitap tavsiye edeceğim. Bu dört kitabı muhakkak alalım. Sorularla Mahremiyet. Sorularla Mahremiyet Diyanet Yayınlarından çıkmış. Burada gerçekten e, kitap küçük olmasına rağmen çok önemli konulara değinilmiş. Yani mahremiyet eğitimi burada nasıl verileceği anlatılıyor. Ailede mahremiyet, sosyal medyada mahremiyet, çocuk ihmal ve istismarlarına karşı nelere dikkat edeceğiz? Bu konular çok güzel değinilmiş. İkinci olarak hadislerle çocuk. Hadislerle çocuk. Bunun da hacmi küçük, sayfası az ama değeri çok büyük bir kitap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerinin olduğu çok güzel Resulullah'ın çocuklarla ilgili hadis-i şeriflerinin derlendiği bir eser. Bu eseri de muhakkak okuyalım. Şimdi kardeşlerim sizlere tanıtacağım çok önemli bir eser var. Kur'an ve sünnete göre çocuk eğitimi. Çocuk eğitimi Doktor Mehmet Sürmeli hocamızın burada peygamber çocuk peygamberlerin çocukluğundan bahsetmiş. Mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam, Hazreti Yusuf, Musa, Yahya, İsa Aleyhisselam ve Lokman Aleyhisselam'ın çocuk eğitimi ve üçüncü bölümde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında çocuk eğitimi üzerine durmuş. Kitap biraz e, sayfası çok ama eşimizle beraber şöyle iki kere falan okuyup güzelce bir tahlil yapsak gerçekten çok istifade edeceğimiz bir eser. Çocuklar için Sevgi Dili, yani dünyaca meşhur bir eser, Çocuklar için Beş Sevgi Dili. Bu eserde de yani biz çocuklarımızı seviyoruz ama gerçekten sevgi ihtiyacını karşılıyor muyuz? Bu çok önemli bir konu kardeşlerim. Yani çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızdan bir tanesi işte onların elbisesini almak, karınlarını doyurmak, eğitimlerine katkı sunmak vesaire ama asıl ruhlarını, kalplerini, gönüllerini doyuruyor muyuz? Burada bu kitapta fiziksel temastan, olumlama sözlerinden, kaliteli zaman geçirmekten, hediyelerden ve benzeri konulardan, sevgi dilinden bahsetmiş. Bu eserden de çok istifade edeceğinizi ümit ediyorum. İlk etapta, ilk aşamada şu dört eseri muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Sonra kardeşlerim, babalara iki tane, annelere de iki tane önemli eser tavsiye edeceğim inşallah. Birincisi Baba Yoksunluğu. Modern çağın sorunu baba yoksunluğu. Profesör Doktor Saffet Köse hocamızın hazırladığı çok güzel bir eser. Babaların muhakkak okuması gereken bir eser. Evde baba var ama baba sanki yok gibi. Telefonla çok oynuyorsa, çocuklarıyla ilgilenmiyorsa, başka şeylere vermiş olduğu, arkadaşlarına, arkadaş ortamlarına vermiş olduğu değeri evlatlarına vermiyorsa burada bir problem, bir sıkıntı var demektir. Böyle bir çocuğun geleceğiyle alakalı burada bir takım istatistikler, işte makalelerden alıntılar var. Kur'an-ı Kerim'de baba çocuk ilişkisi sadece babadan değil de annenin hidane görevinden de bahsetmiş kitap. Yani babaların velayet görevi var, annelerin de Hidane görevi var. Bu iki annenin ve babanın rolleri ailede çok güzel izah edilmiş ama özellikle başta babalar okuması gerekiyor. Yine babaların en başta okuması gereken önemli bir eser. Çocuk Eğitiminde Baba Etkisi. Şaban Karaköse ve Rukiye Karaköse'nin hazırlamış olduğu önemli bir eser kardeşlerim. Neden bahsediyor? Babalık kültüründen, baba çocuk ilişkisinden bahsediyor ve özellikle eğitimde babanın rolü, babalık tipleri, babanın etkisi, bunlar üzerine durmuş. Babaların kesinlikle okuması gereken bir eser, Çocuk Eğitiminde Baba Etkisi. İki tane de annelere özellikle tavsiye edeceğim bir eser var kardeşlerim. Bir Anne Değişiyor. Rümeysa Küçük Koyuncu'nun yazmış olduğu Bir Anne Değişiyor. Böyle hacmi büyük ama gerçekten çok akıcı bir üslupla yazılmış. Hayatın içerisinden örnekler verilmiş. Muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Zayıflık her şeydir. Çocuk eğitiminde zayıflık her şeydir. Özellikle bu iki kitabı, Bir Anne Değişiyor, Zayıflık Her Şeydir. İki kitabı da annelerin okumasını özellikle tavsiye ederim. Yani Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerinin bulunduğu Riyazu Salihin, bunlar zaten baş tacımız. Her gün okumamız gereken, ömür boyu okumamız gereken kitaplar. Birinci aşama olarak çocuk eğitiminde şu dört kitabı tavsiye ettim. İkinci aşama olarak iki tane babalara, iki tane de annelere kitap tavsiyesinde bulundum. Bir de kardeşlerim, eğer almak isterseniz, yani imkanınız varsa bunların dışında, yani bunlar hemen hemen çoğu ihtiyacımızı görecek seviyede durumda. Ama hocam ben biraz daha okumayı seven bir kimseyim, alayım, okuyayım, istifade edeyim derseniz şu kitapları da tavsiye ediyorum. Bunlar da biraz dini eğitimi nasıl vereceğimizle alakalı. Mesela Çocuğum Namazla Büyüyor. Rümeysa Küçükkoyuncu'nun Çocuğum Namazla Büyüyor. Çocuklarımızı, çocuklarımıza Allah'ı nasıl anlatalım? Çocuklarımıza Allah'ı nasıl anlatalım? Çocuk yetiştirme ahlakı. Çocuk yetiştirme ahlakı. Korkutarak değil, sevdirerek din eğitimi. Korkutarak değil, sevdirerek din eğitimi. Bir gence anne baba olmak. Bir gence anne baba olmak. Sevgiyle eğitim. Anne baba okulunda sevgiyle eğitim. Bunları da almak isterseniz almanızı tavsiye ederim. Ama özellikle evinizde bir genç varsa, yani evlatlarınız büyüdüyse, lise çağına geldilerse, üniversiteye gidiyorlarsa, o yaşlardaysalar, özellikle Allah'ım Sorularım Var kitabını muhakkak okuyun. Hatta beraber ailecek okursanız, yani kaliteli bir eser, seviyesi biraz yüksekte, lise ve üniversiteye giden gençlere özellikle tavsiye ediyoruz. Burada günümüz inanç problemleriyle alakalı konulara da değinilmiş. Bu kitabı da, bu eseri de özellikle tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Rabbim evlatlarınızla, çocuklarınızla beraber ailecek cennete doğru adım adım gitmenizi nasip eylesin.
Konuştuklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Zamanımızı bereketli eylesin. Öğrendiğimiz ilimleri hikmetle yaşamayı nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyk. Neşhedü en la ilahe illa ent. Velhamdülillahi Rabbil alemin.